Anneciğim nasılsın, iyi misin?
İyiyim yavrum.
Ağrınsızın yok değil mi anne?
Yok çok şükür.
Allah'ıma şükür hayatımızdaki bütün musibetlerden kurtulduk.
Annem beni çağırmışsın.
Heh, gel çocuğum. Bizim düğün davetiyeleri basılmış. Hiç şimdi kargoyla falan uğraşmasınlar. Sen gidip de alıver onları. Gitmişken sipariş vermiştim ben önceden. Düğünde davetlere vereceğiz. Okunmuş şeker, Yasin'i Şerif, tesbih. Onları da alıp geliver. Hazırlamışlardır zaten, değil mi?
Tamam annem, hemen gidiyorum ben.
Anne bu düğün işi seni bayağı mutlu ediyor.
Ay hem de çok, hem de çok.
Kaç kişilik olacak? Bayağı kalabalık olacak herhalde.
Vallahi kalabalık olacak. Herkesi çağıracağım. Öncekinde ne yapamadıysak bunda hepsini yapacağız.
En azından Görkem'in düğüne çıplak dansçı getirecek teyzesi yok.
Sen günlük Fatih'e laf sokma rutinini yerine getirdiysen rahatlamışsındır Nilay'cığım.
Aa, Leman'ı aramadım.
Anne Leman yengem de mi gelecek?
E tabii oğlum.
Anne Doğan'ın babasıyla evli.
Evliyse evli, ne yapalım? Leman bizim akrabamız. Şimdi lokantada da benim yanımda. Olmaz yani, çağırmamız lazım. Çok ayıp olur.
Ya anne eski kayınpederimin benim düğünümde ne işi var Allah aşkına?
Oğlum ben de bayılmıyorum da. Artık görmezden geleceğiz. Yok, Leman'a söylemezsek olmaz, alınır.
Neyse ne yapalım, idare edeceğiz artık.
Öyle olacak artık. İyi hadi biz ofise geçelim.
Hadi geçireyim sizi. Anneciğim.
Geliyorum, geliyorum. Hadi yavrum, selametle gidin.
Hayırlı günler Mustafa'm.
Hadi hayırlı günler size de.
Hayırlı günler anne.
Anne, ben de birazdan çıkacağım, işlerim var. Oğlan için alışveriş yapacağım.
Yavrum sen de bu aralar ne çok alışveriş yapar oldun.
Oğlan büyüyor, ne yapayım anne?
İyi tamam hadi yap. Yap bakalım. Yap. Ay.
Alo Doğa. Bugün gidiyoruz değil mi? Operasyon soy ağacı.
Kusuruma bakma canım.
Estağfurullah abla.
Sağ ol. Ay.
Kolay gelsin.
Ha, geldin mi?
Annem.
Aa, ne güzellerinden almışsın Zülkar.
Bunlar da var annem.
Vallahi aferin sana.
Anne biz bunları düğünde mi dağıtacağız?
Hı. Doğan'ın düğününde de dağıtmıştık ama anlamadılar tabii. Neyse Allah'tan bunlar biliyor.
Davul bile dengin dengin annem.
Hamdü senalar olsun. Sultanahmet'ten aldın değil mi bunları?
Her zamanki yerden aldım annem. Ya bir ara beraber gidelim annem. O kadar güzeldi ki Ramazan'da çok başka oluyor orası.
Ah ah. Nerede o eski Ramazanlar?
Nerede annem kalmadı ki. Her şeyin eskisi güzeldi ya.
Ya.
Yani şöyle 80'lere dönsek her şey hallolacakmış gibi ama böyle tek kanallı zamanları özledim anne.
Doğru, doğru diyorsun. Vallahi teknoloji ilerledi. İnsanlar sapıttı.
Vallahi öyle oldu. Ya bir dursa artık zaten. Ya önceden televizyonun karşısına geçiyorduk. İstiklal Marşı, kapanış.
Hı.
Bu kadar.
Evet. Hatta orada öyle Hamza diye bir çocuk vardı bak. Kimdi o? <laughs> Ne yapıyordur kim bilir şimdi nerededir?
Annem, Hamza kim ya?
Oğlum hani kapanıştan önce İstiklal Marşı okunmadan asker bağırıyordu ya. Haydi Hamza diye.
<laughs> Ya anne Allah iyiliğini versin. O Haydi Hamza değil, tüfek omza.
Aa. Aa. Ben onu senelerce Hamza diye anlamışım ya, ben de diyorum niye aynı askeri çağırıp duruyor bunlar.
<laughs> Ya yemin ediyorum var ya annem, senin var ya bu kalbinin güzelliği, saflığın o zalim merdivenlerden korudu ya. <laughs> Anne Allah iyiliğini versin.